Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bebek patiği çalışacağız. Bebek patiği çalışmamın sebebi BİM'e gittiğimde gerçekten küçücük bir bebek patiği çok bir para isteyerek satılan bir ürün olduğunu gördüm. Ve hemen BİM'de satılan ipimi alarak bu güzel modeli çalışıp kendimiz de yapabileceğimizi düşünüp para vermeden bir iple hatta birkaç patik örebileceğimizi düşünüyorum. Hazırsanız hemen bu güzel modelimize geçeceğiz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip hem beni desteklemiş olursunuz hem de bu güzel modellerden sizler de fikir edinmiş olursunuz. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Modelime 4 numara şişle çalışıyorum ve 23 ilmek atıyorum. Sayalım. 23 ilmeğimi attım ve ipimi sabitliyorum. Bu ipimle de küçük bir detay yapacağım. O yüzden artan ipimi de değerlendirmiş olacağım. Hemen ipimi sabitledim. Bir sıra düz örgü örüyorum. Modelimizi haroşa çalışıyoruz. Sıramı tamamladım. Şimdi kenar ilmeğimin birini aldım. Diğerini de örüyorum ve bir tane arttırıyorum. Onun yanındaki ilmeği ters örüyorum. Hemen 2, 11 tane ilmeğimi ördükten sonra bakın arttırdığım ilmekle 11 ilmek oldu ve tekrar arttırıyorum. 3 tane ilmeğimi örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Onun yanındaki ilmeği ters örüyorum. 2 ilmek kalınca bir ilmek daha arttırıyorum. Geriye dönüyorum. Tekrar haroşa çalışıyorum. Bu sefer arttırmadan çalışıyorum. Bu arttırdığım ilmeğimin hemen yanındaki ilmeği bu sıramı normal haroşa yaparak düz örgümü tamamlıyorum. Sıramızı tamamladık. Yine ön yüzüne geldik. 1, 2 tane kenar ilmeğim vardı. Birini arttırmıştım. Tekrar arttırıyorum ve onun yanındaki ilmeği ters örüyorum. Tekrar arttırdığımız yere kadar kalan 9 ilmeğimi örüyorum. Hemen bakın burada arttırdığım ilmeğimiz vardı. Buradaki ilmeğimin tersten örüyorum ve tekrar doluyorum. Burada yine bir arttırma daha yapıyorum ve onun yanındaki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar arttırma işlemi yapmam için birini ters örüyorum. Tekrar dolayıp kalan ilmeklerimi örüyorum.
Arka yüzüne geldim. Yine haroşa yapıyorum. Bakın burada arttırma işlemimi yönünü bulmam için düz örgüm var arkadaşlar. Bunu kaybetmeden 5 tane ilmek arttırmış olacağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmeğimizi arttırmış olduk. Yani ortadaki ilmeğimiz 9 ilmek olacak. Tekrar geriye dönüyorum. Burada bakın düz örgüm var. Hemen onun yanına bir arttırma işlemi ve tersten örüyorum. Tersten örüyorum tekrar ve bir tane doluyorum. Tekrar doladım. 9 ilmeğimiz oldu. Buradaki ilmeğimi tersten örüyorum. Tekrar doladım. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, 5 tane kenar ilmeğimizi arttırmış oldum. Şimdi diğer ipime geçerek hemen ipimi alıyorum. Diğer ipime geçiyorum. Ters olarak örüyorum.
Hiçbir işlem yapmadan direkt ters örgümü yapıyorum. Bu şekilde 6 sıra beyaz rengimi kullanarak örüyorum. Evet arkadaşlar, diğer rengimi 6 sıra olarak ördüm. Son sıramı örüyorum. Ve sıramı tamamladım. Diğer rengime geçmek istiyorum. Hemen buradan beyaz olarak ördüğüm ilmeğimi alıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Birini alıyorum. Alttan ikisini kapatıyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Bu şekilde bir çalışma yapıyorum ve sıra sonuna kadar bunu bu şekilde örüyorum. Buradaki beyaz gözüken ilmeklerimi alarak üstteki ilmeklerimle ikisini birleştirip önce bunu alıyorum, sonra bunu alıp ikisini birleştirip düz örüyorum. Sıranın sonuna kadar bu çalışmayı devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kapatıyorum. Sıramı tamamladım. Hemen düz örgümü örüyorum. Tekrar bir haroşa daha yapıyorum. 3 sıra haroşam olmuş olacak. Bu şekilde 3 sıra haroşa oluşturacağım. Evet arkadaşlar, bu renk geçişi yaptıktan sonra 3 tane haroşa ördük ve hemen patiğimizin ön kısmını, burun kısmını oluşturacağız.
15 tane ilmeğimi kalıncaya kadar diğer taraftan ördüm. Geriye dönüyorum. 8 tane ilmeğimi ters örüyorum. Burada 15 tane ilmeğim kaldı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 tane ilmeğimi ayırdım. Hemen geriye dönüyorum tekrar. Düz olarak örüyorum. Ayırdığım 9 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğime gelince bir tane haroşeden alıp üstünden geçirip bırakıyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Haroşe örgü, ters örgü yaparak bir tane kalınca diğer haroşeden alıp kapatıyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Kenar ilmeğini örmüyorum. Yine bu ilmeğimi alıp diğer ilmekle kapatıyorum. Burun kısmını bu şekilde oluşturuyorum. Yine buradan 2 ilmek alıyorum. Geriye dönüyorum. Bunu burada başladığımız noktada 10 tane ilmeğimiz vardı. 10 ilmek kalasıya kadar burayı aynı şekilde yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 ilmek daha kestikten sonra burun kısmını bitirmiş oluyorum. Hemen buradan tekrar alıyorum, kapatıyorum. Geriye dönüyorum. Geriye döndüğümde diğer tarafında da her iki tarafta arttırdığım ilmeklerimi kesiyorum. İkisini birleştirdim. Geriye dönüyorum.
Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, her iki tarafı da 10 ilmek oldu. Hemen sıramı bakın 3, 6, 9, 10. Sıramı devam ediyorum sonuna kadar. Burun kısmını bitirdim. Sıramı tamamladım. Bakın bu şekilde burun kısmı bitti. Hemen ne yapıyorum? Bir ters bir düz lastik örüyorum. Kalan ilmeklerimle hep birlikte bir ters bir düz lastik örüyoruz. Bu şekilde bir ters bir düz lastik boy olarak istediğiniz santim boyunda çalışabilirsiniz. Ben bu lastiği de çalışıp sizlere geri dönüş yapacağım. Lastikleri bitirdikten sonra yine beraber ne yapmamız gerektiğini ve dikişimizi beraber çalışalım. Evet arkadaşlar, ben patiğimi bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir patik yaptım. Tersten çeviriyorum. Lastiğin boyunu ben 19 sıra örgü yaparak çalıştım. Hemen dikişimi yaparak bitişini göstermek istiyorum. İpimi uzun bıraktım ve hemen dikişimi yapıyorum.
Bu şekilde dikişimi bitireceğim. Buraya kadar dikişimi yaptıktan sonra çevirip bakalım. Dikişimizi yaptık. Hemen patiğimizi çeviriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bebek patiğimiz hazır arkadaşlar. Ben sizlerin tam takım olarak görün diye diğer patiğimi de çalıştım ve her ikisini de bu şekilde görmenizi istiyorum. Ayakkabı olarak çalışabilirsiniz. Çok hoş ve çok güzel durduğunu düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi bebek patiğimiz bu şekilde çok rahatlıkla 6 aya kadar giyebilir arkadaşlar. Çünkü esnek. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patiklerimiz bitti ve her ikisi de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de bu güzel patiği çalışacaksınız. Tekrar hatırlatmak istiyorum. 14 numaralı şişle başladım. 10 ilmek buradan, 10 ilmek buradan ve 3 ilmek, 23 ilmekle başlamış oldum. 5'er ilmek, 5 ilmek buradan, 5 ilmek buradan, 5'er ilmek de buradan artırarak modelimi çalıştım ve en sonda yine buradaki gibi 10 ilmek, 9, 10 ilmek olarak devam ettim ve lastik boyunu da bahsettiğim gibi dilediğiniz kadar lastik boyunu çalışabilirsiniz. Her ikisi de gerçekten de güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Esnek olduğu için yaş olarak bebeğin gidişatına göre değişebilir. Umarım bu güzel modelimin de yapılışını ve anlatımından memnun kalacaksınız. Arkadaşlar, buna benzer farklı değişik örgü modelleri sizler için hazırlayacağım ve çalışmaları yapacağım. Beni takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı unutmayınız. Diğer modellerden fikir edinmek için kanalıma ücretsiz abone olarak ve zil butonu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Buna benzer farklı değişik örgü modelleri sizler için hazırladım ve hepsini arka arkaya sizlere sunmak için paylaşım yapacağım. Takipte kalın. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Şimdilik bu kadar. Diğer videoda buluşuncaya dek hoşça kalın, dostça kalın, keyifli seyirler dilerim. İyi günler.